Bir gram ben dediklerimden bir bok anladı mı? Hayır. Üzüldü mü? Asla. Yüzsüz yüzsüz. Arabanın lastiği olur ya, lastik yüzlü bunlar. Lastik. Bacadan kovuyorsun, tavandan geliyor. Ananı sikeyim diyorsun, çok teşekkür ederim diyor. Yani bunlar lastik. Buradan vuruyorsun oradan geliyor. Oradan vuruyorsun oradan geliyor. <clears throat> Bumerang ya. Gerçekten bumerang.
VELİZAR,
Buyurun.
VELİZAR.
Buyurun.
Ee, kıyafetlerimi giydim de göstereyim mi? Bir seç bakayım hangisini giyeyim.
Bakayım.
Kulübe gideceğim ya.
Saat üç oldu artık. O kulüp kapanacak iki saat sonra.
Dur bekle.
Abi geri zekalı karı halen kulübe gitme.
Kız yok, neresi kapanacak?
Kız sen mal mısın? Hani kulübe gidecektin?
<laughs> Yok. Kulüpte değilim. Şimdi daha erken olduğunu düşündüm. Yine hazırlanmadım. Üç gibi falan hazırlanacağım. Kıyafetlerimi göstereyim de seç bir hangisini giyeyim.
Allah aşkına siktir git uyu geri zekalı karı seni ya. Seni beyinsiz o teyzinde. Salak gülüşüne sıçayım ben seni. Ay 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 ay. Ay at ağzını seni.
Ay ya ama öyle deme. Bak o zaman çok üzülürüm.
Ay defol kız, ne kadar çirkin, ne kadar gıcık. Kız sen tuvalete gidip götünü silmeye peçete paran yok. Kulübe mi gideceksin öyle çirkin at ağızlı. Defol Allah aşkına.
Yok aşkım.
İyi, sakız da yarrak gibi. Canım sakız çekti. O piti piti elmamı yedi.
Seni kimse yar etme.
Ay! Reklam değil tavsiyedir. Ay canım sakız çekti kız. Ay orospu Defne amı yırtılsın öyle çiğnedin canım sakız çekti. Yemin ederim. İlahiciyle aram nasıl? Her gün gelip seni sikiyoruz ya Fırat.
طيبة وإحساس مدلعني قدام الناس، بيعرف إني رومانسية، بيلعب على الوتر الحساس، يدوب روحي يدوبني، في كل زيارة بيعجبني، ونظرات عينه خلتني أضرب أخماسي في أسداد.